Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizlere nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Çatısız okul yapıldığını göstereceğim. Ee, şimdi bu pencereleri çizmiştim ben daha az önce. Şimdi tekrardan şimdi çizdim. Şimdi çizdim, boyamaya geçtim şimdi. Ee, eğer sizin de böyle bir bilgisayarınız ya da e, şeyiniz varsa, telefonunuz varsa ondan Paint indirin. İstediğiniz resimlerinizi yapın. Anladınız mı arkadaşlar? Evet, şimdi böyle pencereleri çizdim. Siz de böyle pencereler çizin. Ee, çünkü ben çünkü ben böyle bir okul yapmayı, ev yapmayı seviyorum. Ee, araba yapmayı da seviyorum ama ben kaç gündür ev yapmıyorum. Neyse. Evet şimdi evet ben boyadım şimdi. Şimdi kapıyı da boyama zamanı. Evet. Hop, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pence şimdi böyle bir duvar çizin. Duvar çizin. Ee, sonra da pencereler çizin. Kapı çizin. İşte böyle basit. Evet, şimdi sizlere nasıl o şey yapıldığını gösterdim. Okul yapıldığını, çatısı okulunu göstereceğim. A- arkadaşlar kan Evet arkadaşlar, kanalımız bu kadar. Şimdi babam bilgisayardan e, yazıları çıkartacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.